İyi akşamlar herkese. İyi akşamlar.
Evet. Herkese iyi akşamlar. Öncelikle telefonların sesini kısalım lütfen. Şu arka kapı. Tamam, kapandı orası da. Evet, hazır mıyız? Buyurun hocam.
Evet, milli takım arası sonrası tabii ki oyuncuların milli takımdan dönüşleri, toparlanmak, işte hangisi sakat, hangisi değil, hangisi iyileşecek, bu bütün takımlar için belki bir sorun ve soru işaretleri getiriyor. Odaklanmada da ilk maçlar biraz daha zor oluyor. Belki bunu maçın başında biraz yaşadık. Rakibimizin özellikle bizim maçımızı bize karşı alacakları galibiyet onlar için çok önemliydi, çok değerliydi. Bunun için çok büyük bir mücadele verdiler. Bu mücadele sonunda da hak ettikleri bir galibiyet aldılar. O yüzden ilk başta rakibimizi tebrik ederek başlayacağım. Çok erken tabii ki 10 kişi kaldık. Hem gol yedik 1-0, 10 kişi kaldığımız pozisyon. Onun devamında özellikle 11'e 10'da bence iyi işler yaptık ilk yarının sonuna kadar. Bu bölümde de bir gol bulduk. Yine pozisyonlara girmeye çalıştık. İkinci yarının başı golle başlayabilirdik. Bir pozisyonla başladık. Devamında rakibimizin atakları oldu. Bizim hamlelerimiz oldu. Ve aslında kötü bir gol yedik. Yani bir şans golü oldu. Belki rakibimiz iyi bir vuruş yapsaydı bu pozisyon gol olmayacaktı ama kötü bir vuruş yaptı ve rakibimiz ikinci golü buldu. Maçı çevirmeye çalıştık. Pozisyonlara girmeye çalıştık. Burada tabii ki bu bölümde defansif olarak riskler de aldık. Rakibimizin girdiği pozisyonlar oldu. Bir tane net bir penaltı pozisyonumuz var. Yani VAR hakeminin özellikle kırmızı kart pozisyonunda bence yani çok net kırmızı kartın olmadığı tartışılabilecek bir pozisyonda. Çünkü topu içeri doğru çekti. İçeriden adamımız geliyor. Yani hakemin vermediği pozisyonda VAR hakeminin, bir kere buna saygı duyuyorum. Yani bu burada karışacak mı, karışmayacak mı? Bu karışılacak pozisyon mu, net bir kırmızı kart mı? Buna saygı duyuyorum. Hakem verse daha çok saygı duyardım. Ama VAR hakeminin karışması doğru muydu, yanlış mıydı? Ama Davinson Sanchez'in penaltı pozisyonunda da topu kurtardıktan sonra rakibin bir teması var. Bu pozisyona da belki karışabilirdi. Ama en başta söylediğim gibi yani bunların hiçbirini bu mazeret olarak önünüze koymak istemiyorum. Bugün belli bölümlerde işler yaptık, belli bölümlerde işler yapamadık. Bundan daha iyisini yapmamız gerekiyor. Oyuncularımız da özellikle soyunma odasında da ligin geri kalan bölümü için konuştuk. Aynı konsantrasyonumuz, aynı inancımız devam ediyor. Böyle bir tabii ki avantajımızın bir bölümünü kaybettik. Böyle maçlar olacak. Ama bundan sonraki bölümde <clears throat> özellikle bütün maçlarımızı kazanıp Yine şampiyonluğa ulaşmamız gerekiyor. Bunun için de iyi bir kadroya sahibiz, iyi oyunculara sahibiz. Daha iyisini yapabilecek güçteyiz ve ben oyuncularıma çok fazla inanıyorum. Bunu tekrar altını çizmek istiyorum. Bundan sonraki yarış bizim için daha farklı olacak. Yani şu andaki bu maç öncesi yaşananlar, soru işaretleri, yani Türk futbolunun üzerindeki aslında kara bulutların inşallah dağılmasını da ümit ediyorum. Çünkü çok fazla kafa karışıklığı var. Çok fazla yani hepimiz ne olduğunun farkında değiliz. Belki hiç olmadığı kadar, Türk futbolu hiç olmadığı kadar herkesin kafasının karıştığı, soru işaretlerinin olduğu bir sene yaşıyoruz. İnşallah bu da en kısa zamanda sona erer. Hem futbolu konuşacağımız, hem futbolun içerisinde kalacağımız, bizim de daha iyi oyunlar ortaya koyabileceğimiz bir lig olur ve dediğim gibi demin de söyledim, hedefimiz şampiyon olmak, şampiyonluğu yaşamak. Bu konuda hiçbir şüphem yok. Yani geçen sene de bunu yaşadık, önceki sene de bunu yaşadık. Bu avantajımızı devam ettireceğiz ve kazanarak inşallah, ben hep söylüyorum, yine Mayıslar bizimdir diyeceğim. Hiç taraftarımızın özellikle yani bu tür mağlubiyetler tabii ki benim de canımı sıkıyor, oyuncuların canını sıkıyor, onların canını çok sıkıyor. Ama bu konuda hiç kafalarında soru işareti olmasın. Onlara için en çok daha iyisini ortaya koyacağız. Çok daha iyisini yapıp tekrar onları sevindireceğiz. Bu konuda içleri rahat olsun.
Emrah Bey.
Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Hocam solunuzdayım.
Sol tarafta.
Hocam Alanyaspor'un maçının devre arasında Yasin Kol Günay'ı oyundan atmıştı. Alanyaspor yöneticisi Günay'ın bir şey yapmadığını açıkladı. Bugün de maç öncesi birçok tartışma vardı. Özellikle Yasin Kol ismi üzerinde. Siz hakemlerin bu tartışmalardan etkilendiğini düşünüyor musunuz?
Vallahi artık kimin neden etkilendiğini, kimin etkilenmediğini, ne olduğunu hiçbir şeyin farkında değiliz. Artık hepimiz böyle devam edeceğiz. Yani çok fazla da kafamıza takmayalım. Gerçekten yani her şey karma karışık. Çok fazla kafa karışıklığı var, demin de söyledim. O yüzden yani çok fazla yerli hakem, yabancı hakem, yani iş çorbaya döndü. Ne olduğu belli değil. Bir plansızlık var, büyük bir plansızlık var. Bunun için de bence buraya çok fazla takılmadan, demin de söyledim. Futbolu güzelleştirecek, oyunu güzelleştirecek işlere biraz daha odaklanmamız gerekiyor. Onun yanında dediğim gibi yani konuşsak, üzülsek farklı şeyler, yani haklı olduğumuz, haksız olduğumuz yerler de var tabii ki. Ama burada hakemler üzerinden de her şeyin gitmesini doğru bulmuyorum. Burada da dediğim gibi çok fazla kafa karışıklığı var ama yani bu kafa karışıklığını da ekstra arttırmak için çok büyük de çabalar var. Yani o yüzden bu konuda da çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama inşallah dediğim gibi en kısa zamanda her şey düzelir. Futbol ortamının biraz daha içerisinde oluruz. Yani bu Kendimi de bunun içerisine katmak istiyorum. Tabii ki yani benim de hatalarım oluyor, benim de yanlışlarım oluyor. Ama yani burada daha iyisini yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi Türk futbolunun geleceği için, Türk futbolunu güzelleştirmek için daha iyisini yapmamız gerekiyor. Bu yüzden daha çok sahanın içerisinde kalmaya çalışacağız. O yüzden yani bu tür şeylere de çok fazla kafamızı takmaya gerek yok. Çünkü yani bir şey düzelmiyor zaten. O yüzden çok fazla da uğraşmaya gerek yok. Birincisi tabii ki 10 kişi kalmak zor bir oyun. Yani bu sadece sizin dizilişiniz değil, rakibinizin dizilişi oyun anlayışıyla da örtüşmesi gerekiyor. Biz tabii ki ilk başta 4-3-2'ye döndük. Yani Yunus ve Gabriel Sara'yı biraz daha ortaya çekip Lucas Torreira ile birlikte 4-3-2'ye önde iki forvetimizi tuttuk. Çünkü 1-0 gerideydik. 1-1 sonrası da Morata'yı hem çizgide, sol çizgide hem de rakibimizin de hücumda sol tarafı ilk yarı çok fazla kullandığını gördük. İkinci yarı biraz daha sağ tarafı kullandılar. Özellikle Morata'nın hem ikinci forvet olmasını hem de kanattaki savunmada da kanada geçmesini istedik. Burada doğru yaptığımız yerler oldu. Aslında rakibimize çok net pozisyonlar burada vermedik. Ama devamında 79. dakika sonrası, yani son yaptığımız değişiklikleri soruyorsanız zaten önde olan takım biz değildik. Yani skoru koruyacak bir durumda değildik. Geride olduğumuz için 3-4 yine üçlü savunma, dörtlü merkez kanatlarla birlikte iki de forvete döndük. Yani 3-4-2'ye döndük. Ama orada da tam olarak istediğimiz şeyler, yani rakip kaleye gittik, girdiğimiz pozisyonlar, yaklaştığımız pozisyonlar oldu. Ama dediğim gibi yani 11-10 oynuyorsunuz, iyi bir takıma karşı oynuyorsunuz. Özellikle yani geçiş hücumunu çok iyi oynayan bir takıma karşı oynamak, yani bir de bir kişi eksik biraz daha öne çıkarak oynamak kolay bir şey değil. Rakibimizin de burada girdiği pozisyonlar oldu. Ama bizim de bir iki tane yine rakip kalede yarattığımız tehlike oldu. 2-2 yakalayabilirdik. Yaptığımız hamle de aslında hücum hamlesiydi. Yani Ahmet'le Barış'ı iki kanada koyduk. Eren'i Davinson ve Kaan'la birlikte merkeze çektik. Önde de iki forvet devam ettik.
Serdar Bey.
TRT Spor Serdar Kelleci. Fenerbahçe maçına Morata ile çıkmayı düşünüyor musunuz hocam?
Yani şu anda kadromuzla ilgili bir şey yapmadık. Yani bugünkü maç daha yeni bitti. O yüzden Fenerbahçe maçını şu anda düşünmeye başlamadık. Düşünmeye başladıktan sonra bununla ilgili tabii ki karar vereceğiz. Ama şu anda bu maçı daha yeni bitirdik. Yani Fenerbahçe maçını düşünecek bir vaktim olmadı. Evet, birincisi demin de söyledim. Yani Beşiktaş için çok kritik bir maçtı ve Özellikle üçüncülük yarışında onlar için çok önemli bir maçtı ve Galatasaray'ı yenmek, yani Galatasaray ilk mağlubiyetini tattırabilmek bu bence manevi anlamda da önemli bir şeydi. O yüzden rakibimizi tebrik ederek tekrar soruna başlayacağım ama yani yüzdeden çok, yani demin de söyledim, yani Galatasaray takımı yarışa girdiği her şampiyonlukta çok büyük yollar kat etti. Bu başarılara çok fazla ulaştı. Bu sene de aynı şekilde bu şampiyonluğa ulaşmak için elimizden geleni yapacağız. Yani ben hep oyuncularıma çok inanıyorum, camiaya çok inanıyorum, kendi ekibime çok inanıyorum. Buna benzer süreçler bundan önce de yaşadık. Böyle bir avantajımız vardı, bugün bunu kaybettik ama yine her zaman olduğu gibi Galatasaray'ın şansı, yani şampiyonluk şansı çok büyük ve şampiyon olacağımıza %100 inanıyorum.
Frankowski'nin ve Morata'nın rollerini ve pozisyonlarını benimseyebildiklerini düşünüyor musunuz? Çünkü biri 3 savunmadan gelmişti, diğeri santrfor'da oynuyordu. Beklentilerinizi karşılayabiliyorlar mı? Teşekkür ederim.
Şöyle tabii, yani çok farklı bir pozisyonda oynamıyorlar aslında. Biri sağ bek oynuyor, bir de çift forvet oynuyoruz. İki forvet de oynuyor. Yani birini stopere koysam, birini kaleye geçirsem belki pozisyonlarıyla ilgili zorlanmaları olabilirdi ama şu anda kendi pozisyonlarında oynuyorlar zaten. Yani ya şunu işte Polonya milli takımı üçlü savunma oynuyordu. Kanat beki oynuyordu. Özellikle Fransa'da da oynadığı takımda yine kanat beki olarak oynuyordu. Bunlar şey ama dörtlü savunmada da oynadığı çok fazla maçı var. Bence yani Frankowski'nin bize vereceklerinden çok ümitliyim tabii ki her zaman olduğu gibi. Yani bizim için iyi bir transfer. Bir takıma alışma süreci, lige alışma süreci, rakibe alışma süreci, bunlar tabii ki olabiliyor. Yani bugün şanssız bir kırmızı kart gördü aslında. Yani son adam olması, yani demin söylediğim gibi pozisyon da tartışılabilecek bir pozisyon. Yani topu içeri doğru çekmesi, %100 gol pozisyonunda olmaması ve içeriden gelen adamımızın olması aslında pozisyonun tartışılmasını ortaya çıkartıyor. Yani kırmızı kartın tartışılı olduğunu ortaya çıkartıyor. Ama tabii ki daha dikkatli olması gerekiyordu. Onun için de önemli bir ders, bizim için de önemli bir ders. Morata da demin de söylediğim gibi yani hem ikinci forvet hem bağlantıya geliyor. Yani burada 10 kişi kaldıktan sonra hem kenar hem forvet, yani bu rolü de oynamak kolay bir şey değil. Ama neden oyun içerisinde çok fazla değiştirmedin derseniz, yani özellikle Barış'ın ve Eren Elmalı'nın kanatlarda çok iyi oynadığını düşünüyorum. Yani Barış sağ beke geçtikten sonra Eren zaten maçın başından sonuna kadar iyi bir performans sergiledi. Burada da geride olduğumuz yerlerde de bu hücum gücümüzü kullanmak istedik. Yani burada sadece Bağlantı oyun değil, uzun topları da kullanmak istedik oyun içerisinde. Ama çok net pozisyonlara giremedik. Dediğim gibi rakibimizin de bir kişi fazla olması, özellikle geçiş hücumunda etkili olması. Zaten maçın neredeyse son 7-8 dakikası oynanmadı. Yani çok fazla faul oldu, çok fazla oyun durdu. Uzatma bölümü çok olmadı. Orada da rakibimizin 10'a 10 oyununu değerlendirme şansımız olmadı. Dediğim gibi çok fazla oyun durdu.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.